Hatırladın mı bunu küçük Titan?
Ne? Evet hatırladım. Açma halkalarıyla nişanlanmıştık da o zaman olmuştu değil mi?
Çok ağlamışsın.
Çok ağlamıştım. Sen de koşup hemen oyuncak gitarını getirmiştin ama. Başka türlü susmazdım çünkü.
Susmazsın.
Ali. Ya benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Neymiş?
Ya bunca yıldır söylemedim. Ama artık bir sakıncası yok, söyleyebilirim bence.
Evet.
Ben yalandan ağlıyordum. Sen bana gitar çal diye. Ama sen de gidiyordun hep başka yerlerde çalıyordun. Gitar hiç bana çalmıyordun ki.
İlk beste denemelerim de onlar.
O ilk beste denemelerini vallahi bir biz göremedik.
Benim o yaşlarda müzik dünyasında katı kurallarım vardı.
Neymiş o katı kurallar?
Eğer bir gün aşık olursam o kız okuyacaktım bestemi.
Oo. Ali Bey beni korumak dışında arta kalan zamanlarında aşık olacak da ona beste yapacak da biz de onları dinleyeceğiz. Çok bekleriz değil mi?
Bilmem. Bir gün olur belki.
Bir gün olur. <laughs> Şunlar neymiş, bunlar neymiş? Ay. Sırık artık benim erkek arkadaşım. Ali Bey beni korumak dışında arta kalan zamanlarında aşık olacak da ona beste yapacak da biz de onları dinleyeceğiz. Çok bekleriz değil mi?
Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Neden ayrı kaldık? Ona yaklaşmam lazım. Başkalarına kandık. Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Kötü alışkanlıkları varsa kimin umurunda? Eninde sonunda hayat isteyince, deneyince, vazgeçince güzel. Gereksiz kıskançlıkları varsa kimin umurunda? Eninde sonunda hayat tartışınca, anlaşınca, sarılınca özel. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Neden ayrı kaldık? Ona yaklaşmam lazım. Başkalarına kandık. Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Benzer ilgi alanları yoksa kimin umurunda? Eninde sonunda hayat acısıyla tatlısıyla paylaşınca güzel. Komik romantik yanları yoksa kimin umurunda? Eninde sonunda hayat öpüşünce, sevişince, hissedince özel.
Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Neden ayrı kaldık? Ona yaklaşmam lazım. Başkalarına.